Efendim, uzun bir yol, uzun bir gece, bitip tükenmek bilmeyen saatler, aşırı yorgunluk, dipsiz bir uyku. Evet, sarı çizmeliyle fırıldan başına gelenler bunlar. Ve dolayısıyla zaman geçiyor, gün ağarıyor, Sarıgöz köyünde horozlar ötmeye başlıyor ve dahi sabah oluyor. E sabah olunca malum köylü ne yapacak? Hı? Osmancık'ta olduğu gibi doğru kahveye gelecek. otuz bin nüfuslu yerde yetmiş tane kahve olursa herhalde bizim köyde de üç beş tane olur. Evet, bölümümüzün adı Kahvehane. Hadi bakalım.
Hayırlı günler, hayırlı işler. E, garsoncucu beyci, kahveci.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Acaba bugün zatenlerinizin havaryusu nasıllar?
Ver ver elhamdülillah.
Güzel.
Şşt, gel gel.
Ne? Ne?
Lan gel dolan bir şöyle.
Lan her oyun beni çağırıyor, Allah canımı alsın lan. Ne var lan, ne istiyorsun oğlum?
Ya gel. Şimdi senden alelacayip bir ricam olacak.
Neymiş o?
Mesele şu.
He.
Şimdi bu bizim sarı çizmeli var ya.
He.
Hesi bu kahveye geldiğinde uygun yerlerde de ki arkadaş sen milletvekili, sen bakan olacak adamsın de, tamam mı?
Şey, e, yani şimdi tamam da...
Tamam tamam. Orasını burasını karıştırma işte.
E, tamam olsun. Ha, bu arada acaba herhangi bir istek, talep ya da istirhamınız mevcut mu?
Ee, elbette öncelikle şahsınızdan özür dileyerek ve dahi sizlere mini minnacık zahmetler vererek bir çay isteyebilebilir miyim?
Ne gibi? Hı? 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 Aman efendim, aman efendim, istemek ne Türkçe, siz emir verme erkine bile sahipsiniz. Affedersiniz, çayınız nasıl olsun? Normal mi, ata mı, yoksa yarımada çayı mı?
Üf. Ee, bakıyorum da benimle entel takılıyorsun. E, güzel. Ee, o halde adalardan bıktım. Ee, sen bana bir yarım ada çay getirebilir misin? İberik olsun.
Efendim bu İberik'te acaba Portekiz'de İspanya'yı da dahil eder mi?
No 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 no.
Ya.
O kadar glikoz fazla olur. Sen Madrid'le Lizbon'u ilave et. İçine de Franco koymayı sakın unutma.
Ah, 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 Franco yıllar öncesi bir darbeyle devrildi ve şu anda da geberdi gitti.
Ee, e, o halde Matador getir.
Affedersiniz, Matador ne olacak?
Yarımada çayı parmağımızla karıştırmayacağız değil mi?
Ya.
Kaşıkla, yani e, matadorla karıştıracağız. Okey mi?
Okey mi ne okey be? Pişti!
<laughs> Çok özür dilerim. Siz birdenbire okey deyince, burası da kahve olunca benim aklım oyunlara gitti. İşte okey lan okey.
Bir istirhamım daha olacak. Bir de H iki O istirham edeyim.
Gitmez.
Şapşal suyu olsun.
Ah gerçekten çok özür dilerim. Şapşal suyu kalmadı. Acaba köy suyu getirsem olur mu?
Köy mü?
Hı?
Köy mü? Biz köylü müyüz sayın işletmeci? Sayın özel teşebbüs erbabı, liberal ekonomist kardeşim, biz köylü müyüz?
Efendim çok özür dilerim, gerçekten çok özür dilerim. Yani kahve holding anonim şirket yönetim kurulu adına sizlerden çok özür dilerim.
Ee, madem özür diliyorum, biz de koy suyuna talim edelim bari.
Emredersiniz.
Selamun aleyküm.
Ha?
Selamun aleyküm.
E, af buyur.
Selamun aleyküm.
Ee,
Allah'ın selamını verdik be.
hayır, onu biliyoruz da e, çağ atlayan bir ülkede, hele hele batılılaşma hamlesinde bulunduğumuz bu platformda, hele hele Avrupa Birliği'ne gireceğimiz bugün de Allah'ın selamı biraz tuhaf olmuyor. Daha çağdaş, daha modern ve hatta daha Avrupa'yı olmak doğru olmaz mı?
Yani.
Vallahi bu işin yahnisi ciğer sotesi olmaz ha. Örneğin mesela şöyle hitabet edebiliriz. Ee, good morning, hello, ciao vesaire gibi.
Efendim, çayınız geldi. Efendim buyurun yarım ada çayınız.
Ee, Mısır, Mısır garsoncucu.
Ha.
Bu, bu, nerede bu?
O, o çayınız o.
İmkansız.
Neden?
Bardak kadehimizin yarısı mevcut. Peki neden full doldurmadınız depoyu?
Ah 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 beyefendi, ah ah ah. Siz yarım ada çay istediğinizden maalesef bardağın üst kısmında kalan çay komplekse girdi. Dayanamadı. İstanbul'a, Boğaziçi Köprüsü'ne gidip kendini serin sulara bırakarak intihar etti.
Gözlemlemekteyim. Lakin ama fakat matador nerede? Arena var, matador yok.
Ben sizin çayınızı matadorladım. Yani karıştırdım. <laughs>